Uluslararası kanallar, dünya kanalları, işte gurmeler, bloggerlar, yazarlar, youtuberlar buna bir rağbet göstermeye başladı. Bana yazmış orada işte meşhur büryancı. Büryan kebabını bilen de bilmeyen de yapıyor. Bu bir pizza değil, bir lahmacun değil bakın. Büryan kebabın bir reçetesi yok. Bu işe gönül verdiğiniz zaman bu işin hakkını vermeniz lazım. Biz orada paraya bakmıyoruz. Biz yaptığımız sanata bakıyoruz. 130 yıldır biz bu işi yapıyoruz. Kesinlikle keşke demedim. Çoban sürünün başında olmadıktan sonra o sürü yürümüyor. Türk mutfağının bir kültürü olduğu için bu kültürü de dünyaya tanıtmak bizim borcumuz. 01.03.1975 Siirt doğumluyum. 12 yaşına kadar Siirt'te ilkokul dönemini atlattıktan sonra 1987 yılında İstanbul'a göç oldu. Ondan sonra burada yaşam başladı. 6 kardeş, 5 erkek, bir kız. 19 yıllık evliliğim var. Dünya tatlısı bir tane kızım var. Ayşenur adında. 11 yaşında. Eşim her konuda her türlü bana desteği veriyor. Bu benim için çok önemli. Zaten benim bu işe yönelmemin en büyük sebebi benim eşimdir. Çok da iyi bir yere geldiğimi düşünüyorum. 12 yaşında geldik. Tabii ilk o geliş dönemimiz bizim yeni olduğu için çocukluk var bizde. 12 yaşında işte orta 2 döneminde ben okulu bıraktım. 14 yaşında okulu bırakınca babam dedi ki madem ki sen dedi bu işe, bu okul hayatına devam etmedin artık bu işe gireceksin. Ve benim babamın yanında ben bulaşıkçılıkla başladım bu işe. O zaman bulaşıkçı olarak benim babamın yanında başladım. Yavaş yavaş kendimi geliştire geliştire. Sulu yemek aşçısı ayrı oldum. Kebap ustası ayrı oldum. Şimdi büryan ustasıyım. Burada zaten önemli olan çekirdekten yetişme. İşin başında yine ben varım, abim var, babam var. Babam 3. kuşak, ben ise 4. kuşak olarak 35 yıldır bu işin içindeyim ben. Şeref benim babam. Kendisi sağ olsun şu an 77 yaşında. Halen sabahleyin saat 7'de işin başında. Her zaman için ben babama duacıyım. Benim ustamdır, benim babamdır. Benim buralara gelmemin en büyük sebebi yine benim babamdır. Çünkü bana mesleği bir altın bilezik olarak benim koluma veren yine babam oldu. Şimdi tabii fikir ayrılıklarımız oluyor. Onların fikirleri farklı oluyor ama benim için bir avantajdır. Onların benim yanımda olması benim arkamın sağlam olduğunu gösteriyor. Profesyonel mankenlik yaptım. Yani orada da işte sene 1992 işte Yaşar Alptekin, Engin Koç 3 sene yaptım profesyonel olarak. Hatta hocalık bile yapıyordum. Ders bile veriyordum. Vatani görevini yapmak üzere 95 senesinde askere gittim. Askerlik dönüşünde babam bana 2 tane alternatif sundu. Ya burası ya orası. Kendine bir hayat seçeceksin. Şimdi oranın da belirli bir geleceği var. Belirli bir yeri var. Ama buranın da en azından bir hayatı var. Bir meslek var. Bir kültür var. Bu kültürü de yaşatma adına birisinin elini taşın altına koyması gerekiyor. O da ben oldum. Babam ya burası ya orası derken yani bana sert bir tepkiyle veya farklı bir şeyle değil. Yani kendine bir hayat seçecekti. Ya burada olacaktın ya orada. Ama şimdi oradaki hayatla buradaki hayat bir olabilir mi? <laughs> Yani şimdi oradaki hayatta olmuş olsaydık Allah bilir nerelerdeydik. Kesinlikle keşke demedim. Çünkü keşke denecek bir durum yok. Oranın o yaşın verdiği yaşam tarzıyla buradaki yaşam tarzımız farklı. Bu bir kültürdür. O ise ayrı. Onun belirli bir dönemi var. O dönem zaten ister istemez biliyorsunuz belirli bir yerden sonra artık sönüyor, kapanıyor. Bu sefer ortada kalacaksınız. Ne gerek var? Burada eğer bir kültür varsa, bir sanat varsa bu sanatı da icra etmek lazım. Bizim Allah nasip ederse şu an 2022 itibariyle 130 yıldır biz bu işi yapıyoruz. Siirt'te ilk bu işe başlama rahmetli bizim büyük babamızdan gelme. Büryanı fırıncılar yaptığı için rahmetli büyük babamız da fırıncıydı bizim. O fırın olayında büryan olayına yönelince, büryanda da bir rağbet başlayınca artık bu sefer fırıncılıktan büryancılığa geçme dönemi oluyor. Benim babam da 8 yaşında kendi rahmetli dedesinin eli altında yetişmeye başlıyor. Buraya İstanbul'a ilk geldiğimizde ilk dükkanımız bizim küçüktü. 5 masalık bir dükkandı. Biraz daha kendimizi daha iyi alabilme adına bu sefer 15 masalık başka bir yere. 15 masadan sonra şimdi çok şükür burada en az 500 kişiye hitap edebilecek şekilde iyi bir yer yaptık. Ama şu an büryan kebabını bütün dünya biliyor. Basın bir yerdir. İletişim bir yerdir. İşin kalitesi çok önemlidir burada. Yaptığınız iş hakikaten iyiyse, işi de severek yapıyorsanız, gelen müşteriye de eğer bunu iyi lanse edebiliyorsanız zaten reklam kendi kendine dönüyor. Sanatçılar sürekli geliyor. Yani sanat müziğinden işte Orhan Gencebay'dan tutun sinema sanatçılarımız, şarkıcılarımız olsun, işte Talat Bulut, Davut Güloğlu, Şafak Sezer olsun, spor camiasından, siyasetçilerden nice isimler, yurt dışından çok ünlü gurmeler geliyor. İşte Martha Stewart gibi. Değişik geliyor insanlara, yabancılara, pişme tekniği farklı, kuyudan çıkarılışı farklı. Bunlar tabii insanlar değişik geldiğinden dolayı burayı tercih edebiliyorlar. Hakikaten de bizim büryan kebabımız farklı bir yemek. Bu bir pizza değil, bir lahmacun değil bakın, bir döner değil. Bir döner hazır bir reçetedir bakın. Kebap hazır bir reçetedir. Sulu yemeğin ayrı bir reçete. Ama büryan kebabın bir reçetesi yok. Buna herhangi bir benzetme yapamıyorlar. Sadece tek aldıkları şey bu kadar güzel bir et bu kadar yumuşak olabiliyor. Yani ne steaktir bu bakın, ne işte haşlamadır. Gördüğünüz o kuzular ne oluyor? Direkt ben buharla piştiğinden önce saf et, lop et. De bu lop etin biliyorsunuz bu büryan kebabın bir özelliği var. Et çıktıktan en fazla bir 3-4 saat sonra tüketilmesi lazım. Yurt dışında Amerika'da olsun, diğer Avrupa ülkelerinde onların da pişme teknikleri var. Ama bizim olayımız biraz daha iyi, daha güzel ve eti çok daha lime lime yumuşak yapacak şekilde ateşi dinlendirerek yapıyoruz. Onlarda kuzu olayı yoktur. Onlarda işte bufalodur, danadır, steak tarzıdır. Bizim aradaki fark bizde kuzu küçükbaş hayvanlar, onlardaki büyükbaş hayvanlar. Ama lezzet ve tat olarak, kalite olarak her zaman için büryan kebabı kuyuda pişmenin farkı vardır.
Büryan kebabını bilen de bilmeyen de yapıyor. Biz buna çok üzülüyoruz. Bakıyorum adamın meslekle hiçbir ilgisi yok ama bana yazmış orada işte meşhur büryancı. İsim söylemeyelim. Diğer işte bilmem kendine bir tarih koyuyor. Adamın geçmişine baktığınız zaman adam çaycı ama bana gelmiş büryancı diye açmış. Neymiş şimdi burada büryan pazarı var ya. Çaycısı da bana büryancı oldu. Taksi şoförü de maalesef büryancı oldu. Bilen bilmeyen diyorum ya, herkes büryancı oldu. Bizim burada mesleğimiz kayboluyor. Biz buna üzülüyoruz. Bir misafir getiriyorsunuz. İşte gelin size büryanı yedirelim diyor. Alıp getiriyorsunuz bana. İşte büryan, aman diyor ben büryan yemiyorum. Neden büryan yemiyorum? Ya işte ben daha önceden yedim. Kesinlikle büryan buysa ben yemiyorum. Daha sonra büryanın tadına baktığı zaman ya bu büryansa o neydi? Şimdi bilmiyorlar. Alıyorlar etleri böyle bana kuşbaşı şeklinde doğrayıp tezgaha bırakıyor. O etler de kuruyor. Gelen müşteriye ne yapıyor? Direkt ben büryanı alıyor. Bana oraya atıyor. Ondan sonra müşteri memnuniyeti ve büryanla ilgili düşünceleri değişiyor. Burada büryan kebabı yöresel bir yemek. Bizim eskiden Siirt'te porselen tabak diye bir olayımız yoktu biliyorsunuz. Böyle küçük bakır tabaklar oldu, krom tabaklar oldu. Ben de ne yaptım? Şu anki sunumu değiştirdim. Bakır tabaklara, krom tabaklara, işte ayranları, ayran bakraçlarıyla, kepçeyle içimleri, sunumları hep değiştirdim ki hem gelen insanların da çok hoşuna gidiyor. Yani burada müşterinin kullandığı tuzluk dahi farklıdır. Gelen müşteri ne kadar güzel, ne kadar kaliteli olduğunu görebiliyor. Sunumla beraber güzel bir tanıtım oluyor. Yani hem Siirt'i tanıtıyorum hem kendimi tanıtıyorum. Bakın ben açık söylüyorum yani burada hem yemeğim, bu yemek bir kültür. Tanımayanlar şu an Siirt'i tanıyor. Şeref Büryan'ı bilmeyen Şeref Büryan'ı biliyor. Siirt'te mesela sabah 5'te büryancılar işe başlıyorlar ve orada kahvaltı niyetine büryan. Yani orada bizim Siirt'te mesela ekmek peynir olayı yok. Kahvaltı olayı bizde ya büryandır ya paça çorbasıdır. Ondan dolayı ikinci posta mesela Siirt'te saat 10'da çıkıyor. Saat 3'te büryancılar kapatır gider. Bizim buradaki sistemimiz biraz farklı. Tabii burada o Siirt olayı olmadığından dolayı biz sabah saat 10'da başlıyoruz. 10'da birinci postaya çıkarıyor. Saat 3'te ikinci posta çıkıyor. Saat 6'da da üçüncü posta çıkıyor. Sabah, öğlen, akşam sürekli bu etin tüketilmesi için taze çıkması lazım ki iyi kaliteli bir büryan çıksın diye. İstanbul'da yavaş yavaş tanıtıma başlayınca 2003 yılında bunun patenti alındı. Bir büryan kavgası vardı. Siirt ve Bitlis kavgası. Bitlisler der ki büryan bizimdir. Burada şu olay var. Siirt bizim der, Bitlis bizim der. Halbuki arada bir pişirilme noktası var. Farklılık var. Bunu ne Bitlisliler ne Siirtler bunu kabul etmiyor. Burada sadece isim benzerliği var. Büryan kebabı Siirt'te farklı yapılıyor, Bitlis'te farklı yapılıyor. Ama iki isim de büryan deniyor. Burada biz 2003 yılında bunun patentini aldıktan sonra pazar oluşmaya başladı. Uluslararası kanallar, dünya kanalları, işte gurmeler, bloggerlar, yazarlar, YouTuber'lar buna bir rağbet göstermeye başladı. CNN International'dan bir sürü sayamadığım işte Amerika'dan Washington Post'tan, The Guardian gazetesinden aklınıza gelen bütün yabancı gazeteler ve TV kanalları Buraya bunun için sırf çekim için gelmeye başladılar. Şu anda halen devam ediyor. Halen de geliyorlar. Çekimler de yapılıyor. Büryan kebabı bir dünya markası artık. Yani herkes büryanın ne olduğunu artık biliyor. Merak edip gelip bunun tadına bakıyorlar. Dünyanın her yerinden. Bu da çok güzel bir şey. Türk mutfağının bir kültürü olduğu için bu kültürü de dünyaya tanıtmak bizim borcumuz. Bizim kullandığımız perde pilavımız var. Yaptığımız Siirt'in mahalle yemeği perde pilavı var. Haşlama içli köftemiz var. Bumbar dolmamız var. Ekşili Arap dolmamız var. Ispanak çorbası, pırtike dediğimiz çorbamız var. Bunlar hepsi yöresel. Gelen misafirler kesinlikle büryandan önce bunları tercih ediliyor. Onların da ayrı bir lezzeti var. Perde pilavın ayrı bir lezzeti, ayrı bir hikayesi var, ayrı bir güzelliği var. Perde pilavı bizim Siirt yöresinde damatla gelin yemeğidir. Perde pilavın kapalı olması evin sırrı mahremiyeti. Yani kayınvalide geline bir takım sırlar verme adına sen diyor bu evin bir kızısın. Bundan sonra bu evden bir sır çıkmayacak. Kapalı olması evin sırrı mahremiyeti. İçindeki pirinç bereket, badem erkek çocuğu, fıstık kız çocuğu, karabiber acı günleri, üzüm tatlı günleri. İçindeki eti de barışı ve mutluluğu temsil ediyor. Kayınvalide erkek torun istiyorsa bademi biraz daha fazla doldurur. Kız torun istiyorsa fıstığı biraz daha fazla dolduruyor. Burada mutfakta yabancı kimse yok. Perde pilavını ben yaparım. Büryanı babamla beraber biz yaparız. Haşlama, içli köfte, bumbarı halam teyzem yapar. Yani işin mutfak kısmında aile var. Hem yapıyoruz, hem satıyoruz, hem sunuyoruz. Büryan kebabı pişirme teknik olarak çok farklı bir teknik. Ateşin dinlenmesiyle, yani 3 metre yerin altında bir kuyumuz var. O kuyuda meşe odunları yakıyoruz. O meşe odunlarını yaktıktan sonra 1-1,5 saat o ateşin, odunların yanması ve ateşin dinlenmesi gerekiyor. O ateş dinlendikten sonra bakırdan bir kazanımız var. Kazan içine kemikli etleri koyuyoruz. Kemikli etleri yerin altına indiriyoruz. Kemikli etleri de çiğ bir şekilde sarkıtıyoruz, kapatıyoruz. Hava almıyor. Ondan sonra 2 saat sonra, tabii bu 2 saat diyoruz ama bu bazen 1 saat 45 dakika olabilir. 2,5 saat de olabiliyor. Bu ne oluyor? Hem etin o anki o harlılığına, sıcaklığına. Şimdi bir süt kuzu vardır, 1,5 saatte pişer. Bir kuzu vardır, 2,5 saatte pişiyor. Kışın yer altı soğuk. İster istemez tandırı daha fazla harlamak zorundasınız, daha fazla yakmak zorundasınız. O esnada o etler de mesela 2-2,5 saat pişiyor. Ama her zaman için büryanın iyi oluşu kısık ve ateşin iyice dinlenmesi lazım. Restoran işi zor ve zahmetli bir iştir. Biraz kendi hayatınızdan fedakarlık yapmak zorundasınız. Yaşım 49. Kendimi bildim bileli. Yani özel günlerim hariç sabah 5 dediğiniz zaman işimizin başındayız. Çünkü bu iş o kadar zahmetli bir iş ki bu işe gönül verdiğiniz zaman bu işin hakkını vermeniz lazım. Biz orada paraya bakmıyoruz. Biz yaptığımız sanata bakıyoruz. Sanatımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz. İşimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Derler ya, çoban sürünün başında olmadıktan sonra o sürü yürümüyor. Benim buradaki duruşumla bir müdürümün veya bir garsonumun veya bir şefimin, bir ustamın duruşu farklıdır. Buraya gelen misafirimiz beni görmek ister, babamı görmek ister. Kendi büryanımızı, kendi yemeğimizi ve kendimizi aynı zamanda iyi bir yere getirtmek için her zaman için uğraştım. Uğraştığıma da değdi. İyi yere de geldiğimi düşünüyorum. Çok şükür hamdolsun Allah bir nimet vermiş. İnsanlar sıra bekliyor. Bu bizim için çok önemli.
Büryanı daha farklı şekilde sunmak, daha farklı bir mutfak yapmak, daha da iyi yerler. Şu an kafamda çok daha farklı bir proje var. Benim şu an var olan binamın yanında bir bina daha aldım. Allah nasip ederse büyüteceğim. Bu sefer sıra dışı bir tasarım yapacağım.